Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak e, kripto para analizleri, M T R analizleri, e, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz e, piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. E, büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız bin dolar değerinde. O çekilişin e, ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. E, biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasanın fiyatı, piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. E, Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine e, ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz e, Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. E, tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. E, bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunu da kay-, e, bunları da kaçırmayın. Tabii e, bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, proje Akita, AKITAVAX adlı bir proje Avalanche Ağ üzerinde gördüğünüz gibi Metaverse, Play to Earn, Memes ne ararsanız var arkadaşlar projede. Şu an e, e, zaten piyasada olan bir proje. Bunun bir airdrop'u var arkadaşlar. Bunun airdrop'unu anlatacağım. E, bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa Ee, şöyle Avalanche ağında MetaMask cüzdanınız yoksa şöyle videomuz var, linkini aşağıya bırakacağım. MetaMask cüzdanı nasıl kurulur, nasıl Chrome eklenti verilir onu izleyebilirsiniz. Bağlantı yapacağız, continue diyeceğiz. Twitter adresini takip et. Diğer sosyal medya hesaplarını takip et. Basit bir ne arkadaşlar? Basit bir e, sosyal medya görevi. Evet. Ne yapacakmışız bunu? Retweet üç tane arkadaşını etiketleyeceğiz. Retweet yapacağız. Şöyle quote retweet diyelim. Şöyle üç tane arkadaşımızı etiketleyelim. Evet. Good Project. Bunu da yaptık. Evet. Twitter kullanıcı ismimizi soruyor. Continue. Coin Market'e git diyor. Gittik. Telegram grubuna dahil olur diyor. Telegram grubuna dahil olduk. Evet. Başka bir Telegram grubu var. Ona da dahil olacağız. İlk dahil olduğunuz Telegram grubunda bot sorgulaması yapıyor. Ona göre Twitter adresine de gireceğiz. Follow yaptık. Continue dedik. Evet, çeşitli görevler var. Onları da yapabiliriz. Şöyle Reddit'ini takip ediyoruz. Web sitesini zaten takip etmiştik. Şu web sitesini takip ettik mi? Tamam, ettik. Continue. Evet. Ee, on beş gün sonra açıklanacak. Nerede açıklanacak? Avitax'ın, Avitax nasıl okuyorlarsa artık. Telegram adresi, şey Twitter adresini şöyle duyuru şeklinde açıklayacaklar sevgili dostlar. Sakın ha sakın size özel mesaj atıp kazandınız diyenlere inanmayın. Onlar sahtekardır. Duyuru şeklinde Twitter adreslerinden açıklayacaklar. Bir liste veya bir Excel tablosu halinde açıklayabilirler sevgili dostlar. Kazananlar orada görebilirsiniz. Genelde cüzdanınıza gönderiyorlar ama belki ek bir şey yapmanızı isteyebilirler sevgili dostlar. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yeni projenin yüksek risk içerdiğini asla unutmamanız gerekiyor. Ee, yine e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, nokta dahi olsa yorum yapabilir ve bizi arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Başka bir projede görüşmek üzere.